Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ ve bugün sizlerle arkadaşlarınızla gireceğiniz bir iddiayı göstereceğim. Bir adet para, bir adet kalem. Hadi bakalım. Bununla ne yapacağız? Arkadaşına söyleyeceksiniz. Siz ilk önce tabi boyayacaksınız. Ben boyamadım. Boyamaya başlayayım. Hem boyarken de size anlatacağım tabii ki. Arkadaşınıza söyleyeceksiniz. Sen bu parayı buradan bastırarak geçiremezsin. Yani şöyle yapacak arkadaşınız. Ben videoda deneyeceğim zaten. O sürttürdüğünde <clears throat> mesela şimdi göstereceğim. Sürttürdü ya burasına. Burada bir tane iz oluşacak arkadaşlar. Kalem izi. İşte bu troll idda. Öyle söyleyeyim. Trollü iddia, para iddiası. Hemen şuraları falan da boyayalım. Şöyle boyayalım. Bakın boyuyoruz şu anda. Bitti. Evet. Boyama şeyi bitti arkadaşlar. Şurayı da falan, şuraları da boyayalım. Tamam. Bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Oldu. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar. Benim dediğim gibi diyeceksiniz hepsini. Arkadaşınız buradan şöyle şu şekilde geçirecek. Ben hala geçirtiyorum. Evet arkadaşlar, tam burada oluştu. Şöyle biraz daha yapayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir kalem, bir para. İhtiyacınız bu sadece arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese güle güle. Abone ve beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hepinizi öpüyorum.